Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli can dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Benim sevmediğim balıktan almış. Bak hele balığı. Bu nasıl balık bu? Bugün ne yaptım ben canlar, size şöyle kısa bir özet geçeyim. Sabahleyin Volkan erkenden kalkmış, e, sobanın kovalarını değiştirmiş, kızları okula götürmüş, sobayı yakmış, üzerine de bir çay <laughs> koymuş. Ondan sonra beni uyandırdı. Kalk Ayşe dedi. Ben dedi sobaları değiş, kovalarını değiştirdim dedi. Kızları okula gönderdim dedi. Üzerine de çay koydum dedi. Ben de artık kalktım canlar, güzel bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızı yaptık. Ee, bugün bizim köyün pazarı, bizim köyün pazarı diyorum. Perşembenin pazarı. Volkan Gülağaç'a gitmiş. Balık almış gelmiş ama hiç benim sevdiğim balıktan değil bu. Bir de karış.
Hamsi mi tabii?
Hamsi değil ki Medine bu. Değişik balık.
Şey kılçıklı mı?
Bakın hele arkadaşlar, bu balık e, değişik bir balık vallahi.
Balığı ne örüyorsun anne, kafasını sallayıp duruyor.
<laughs>
<laughs>
İçinde hamsi de var. Şey de var. Kıllı balık.
Kıllı mı? Balığın ismi mi?
Kız kılçıklı, üstü kılçıklı, kıllı gibi. Bu nasıl balığımış böyle ay.
Iy.
Ben bu balığı hiç sevmem arkadaşlar. Volkan akşam dediydim canım balık istedi diye. Akşam haberle, haberle de balık veriyorlarmış. Kar yağdı ya arkadaşlar. E, balıkların ne bileyim e, gözüne kar yağdı diye haber veriyorlarmış. Balığı görünce dedi.
Burnuna.
<laughs> Burnuna mı?
Aman kulağına kulağına.
Balığı görünce dedim benim canım da hamsi istedi dediydim. Volkan gitmiş bugün Perşembe pazarından balık almış gelmiş. İçinde şey de var, hamsi de var. Vallahi diğer balıktan da var. Bu balığı pebe yemem ben bak hele.
Ben deyim buna.
<laughs> Vallahi Volkan var ya hiç alışveriş hiç alışveriş yapmayı bilmiyor arkadaşlar.
Ben hamsiyi zor yiyorum onu.
Şu balığa para mı verilir ya? Şimdi bazı izleyicilerim de diyecek vallahi bana kızacaklar ya. Yine düşünmüş almış diye. Allah razı olsun düşünmüş almış da arkadaşlar. Bu balık bizde yenmez ki. Kendi yesin vallahi ayıtlayın.
<laughs> Yok ekmeğin arasına dürüzü.
<laughs> Değişik bir balık. Sanki şöyle kar taşımış gibi.
Anne ben balığı elime de ellemem. Korkarım ben.
Gelmediğini şunu ayıklayalım ikimiz.
Ben korkarım.
Gel kız, neyinden korkacaksın ölü balığın?
Ben korkuyorum yok.
Hamsi de var. Bu balığa ne diyorlar? İstavrit mi diyorlar kız yoksa? Arkadaşlar bu balığın adı ne? Vallahi ben getiremedim neyse.
Gidip balığın adını.
Ben yemem ki bu balığı. Hiç ayıklanmıyor bile. Şuna bak hele bir.
Sen benim şu balığı ellediğimi gördün mü anne?
Vallahi Volkan Allah razı olsun. Bir dediğimi iki itmez arkadaşlar da. Kötü alışveriş yapmış gelmiş. Eminim ki yani bazı izleyicilerimin eşleri de öyle. Mesela Volkan pazara gittim arkadaşlar. Hiç şey yapmayı sevmez. Ee, ne diyeyim size?
Pazarlık mı?
Pazarlık. Mesela adam şu balığa yüz milyon mu dedi? yüz milyonu verir gelir. Ama ben öyle değilim.
Sen elli milyon indirir.
Ben iki saat indirim yaparım.
Biliyorum.
<laughs> Medine geldi de aynı okuldan geldi arkadaşlar. Medine atıştırmalık bir şeyler hazırlıyor kendisine. Tost hazırlıyor herhalde. Bir de bunun yanına çorba yapayım. Akşam Medine bize köfte var ya, köfte yiyelim. Keşke Medine şuradan yeşil fasulye kavursaydım. Canım ondan istedi. Volkan da uyuyor arkadaşlar. Hastalamış. Bir görseniz sesi soluğu çıkmıyor. Böyle kötü kötü bir gıcık öksürek. Köye geldim diyor, ben diyor hastaladım diyor. Acayip soğuk köy. Medine bu balıkçı babanı kandırmış bak hele. Bunun üstüne şey atmış hamsi, altına da öteki balığını, <laughs> öteki kıllı balıktan atmış.
Balığın adını da kıllı balık koydu.
Ama diye kıllı, kılçıklı balık. Bu ne biçim balık? Bak kameraya göz görünüyor mu Medine kamera?
Ben ellemem.
Arkadaşlar bu balığın adı ne?
Dur göstereceğim.
Görünüyor mu arkadaşlar?
Ha tamam.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Üstü vallahi kılçıklı. Aynı kar taşmış gibi. Balığın kendisi küçük de. Dede gibi kar taşmış. He.
Pörüşmüş.
<laughs> Ayıklayayım da yesin Volkan. Bir de yanına çorbayı pişireyim. Her gün et yenmez, her gün ot yenmez canlar. Dün köfteydi, bugün balık. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam yarın ne verecek rızkımıza.
Babayla oğul uyku sallıyorlar içeride. Ayhan Azat da yattıydı.
Ben balıktan korkuyorum.
Ee, niye?
Ben öyle yapamam balığa.
Nasıl yap?
Canlanacak sanıyorum.
Bizim mahallede bir Hatice Yenge diye şey vardı. Gelin vardı. Kocası vallahi iki üç güne bir balık alır gelirdi arkadaşlar eski mahallede. Balığı şöyle şeye koyardı. Şöyle betona koyardı. Koca bir de bıçağı vardı. Bıçağın kafasına vuruverirdi şöyle canlı <laughs> balığı. Balığı oraya bayındırırdı. Ondan sonra ayıtlardı.
Anne.
Ne kızım ne ne?
Benim burnumun şurası ağrıyor.
Burnun mu?
Hı.
Vallahi Melisa senin de her gün bir tarafın ağrıyor. Şurada aferin vardı. Dur da içireyim. Nazlı Ceylan'ım benim. Nazlanıp durur. Bu balık ayıtlanmıyor ya. Vallahi sinir oldum ben bu balığa.
Kazer kadir. Kafasına vuruyor.
Kimin?
Balığı.
Ayıtlayayım da şu kafalarında kediyle şey verelim garibe.
Nasıl çıkıyor anne?
Ee, okul nasıl geçti bugün? Bugün Melisa'nın veli toplantısı varmış da unutmuşsun ben. Vallahi arkadaşlar bugün Melisa'nın veli toplantısı varmış. İşe dalmışsın, çocuğun veli toplantısını unutmuşsun ben.
Nar eşkisini verin de dolaptan.
Artık yarın mı olur, bir gün mü olur? Ben de öyle gideyim. Melisa sizin öğretmen de durmadan veli toplantısı yapıyor. Daha geçen geldik yine veli toplantısı yapmış.
Ödev yaptı onu.
Müdür mü? Yok muydu hoca? Okul nasıl geçti bugün?
Güzel.
Bugün şey yok muydu? Hmm, neydi onun adı?
Hasret.
Yok kız. Ek ders. Ek derse kalıyordunuz ya.
Hı hı. Pazartesi, salı, çarşamba.
<clears throat> Hadi kızım karnını doyur da sen de şu bir mercimek getir şu taraftan da mercimek çorbası koyalım sobanın üzerine. Ben de iki ekmek sulayayım arkadaşlar. Ben bu balığı yemem. Ben fırına patates atayım biraz. Otuna onu dürüneyim. Biraz da köfte var. Bugün sizler ne yaptınız ya arkadaşlar? Nerelere gittiniz? Sizler akşama neler pişiriyorsunuz canlarım?
Dışarıya çıkılacak gibi de değil arkadaşlar. İnanın buz gibi hava. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Medine şu tarafta yiyin. Niye o tarafta yemiyor?
Anne bak.
O ne?
Ne ezberleyeceğim.
O ne?
Öğretmen Doğu Anadolu'nun kültürel özelliğini araştırın dedi.
Araştır kızım.
Araştırdım. Türkiye'nin doğu kısmında yer alıyormuş. yüz altmış dört kilometre kareymiş. Türkiye'nin yüz ölçümünün toplam yüzde yirmi birlik alanını kapsıyor, kaplıyormuş.
Allah'ım bütün evlatlarımıza zihin açıklığı versin inşallah arkadaşlar. Bunlar bizim geleceğimiz. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım inşallah. <clears throat> Kendi ayakları üzerlerinde dururlar, okurlar. Vatana, millete hayırlı bir evlat olurlar. Ben şu balığı temizleyeyim arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz. Ben balığı te- temizledim değerli izleyicilerim. Bunu da kedinin önüne koydum ama diğeri yok neredeyse. Yazık acıkmış, bu da karnını doyursun. Geps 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 geps. Hava buz gibi arkadaşlar. <laughs> Diğeri de gelseydi o da yerdi. Arkadaşlar ben şöyle bir zer yaptım canlar. E, mantı yapacağım, geri vazgeçtik. Yani çocuklar balık yemeyiz dediler. Şuraya da mantı suyu koydum. Burada da mercimek çorbam pişiyor. Bu arada şarjım bitiyor. Şöyle suyumuz kaynadı canlar. Bu benim geçen seneki mantım arkadaşlar. Bu sene mantı kesmedim. Geçen sene kayınvalidemle kesmiştik. Arkadaşlar benim mantım şöyle pişti canlar. Fazla yanmış.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu vallahi Mediş. Ben şu mantıyı da Ayhan'a da ayırdım canlar yerse. Şu kadar mantım kaldı arkadaşlar. Gerçi bizim evde mantı çok yenmiyor. Daha çok makarna yeniliyor.
Eriş.
Erişte mi?
He.
Hı. Hadi çabuk gel.
Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Gelin yemek yiyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Mantı da var ya zehir gibi olmuş arkadaşlar. Gelmedi iş.
Vallahi iyi.
Ben o mantıdan yemem.
Unutma.
Kızlar okuldan geldikten sonra karınlarını doyurdular. Yemek istemiyorlar. Hadi paşam ye haydi. Karnını doyur bir. Daraldım sıcakta. Mutfağa gidiyor, üşüyor arkadaşlar. <laughs> Geldik soyunuyor. Volkan şu çorbaları hep bitir. Şey yaptım ya yüzüne. Kızlar geliyor. Al oğlum ben sana içinden vereyim de. Suyuna batır. Al paşam. Mantını ne yemiyorsun sen? Ha?
Al. Ben unuttum. Al oğlum.
Üstüne yoğurt da değilsin. Ayhan Azat ekmeğin içini pek sever. Volkan azıcık onu içeriye sok hele. İçeri doğru sok.
Gel oğlum biraz. Hı, dökme sonra. Hadi mantını da ye. Kaşık vereyim mi? Hı. Al babam. Az az batır oğlum, dökme. Sen çok mu seviyorsun koteyi? Dökme ha. Koteyi çok mu seviyorsun?
Balığı tuzladım, dolaba koydum Volkan, onu da yarın pişirelim. Volkan zaten pek balığı sevmez arkadaşlar. Mantıyı da çok pişirmişsin vallahi. Medine.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.